Merhabalar, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz ki bu aralar Ram- pardon, Ramazan başladı. Ee, o yüzden de işte böyle ara ara böyle canlı yayınlar açacağım. Ee, çünkü böyle bazı şeyler oluyor. Ee, ne dedim ben de bilmiyorum ama. Hmm. Ee, şey U on dokuz takımımız UEFA Gençlik Ligi son on altı turunda yarın saat on dörtte Papara Park'ta Atalanta ile karşılaşacak. Tabii Spor kanalında canlı yayın olarak yayınlanacaktır. Elon, Elon Musk bugün Atalanta. Tabii Spor girişler ücretsizdir. Durun, girişler ücretsiz. Abi çok iyi. beş üç yenmişiz. beş üç yenmiş miyiz? Ne? Yok, Atalanta sıfır sıfır mı? Atalanta maçı kaç kaç? Tamam. Ha. beş dört Atalanta'yı devirdiler. Trabzonspor U on dokuz takımı iki saat önce Atalanta'yı penaltılara giden maçta beş üç mağlup ede, beş dört mağlup ederek UEFA Gençlik Ligi'nde çeyrek finale yükseldi. Bakalım çeyrek finaldeki rakibimiz kim olacak demiş beINsports nokta com nokta tr. Neyse. Şimdi e, güzel de bugün işlerimiz var. İftara kadar falan açarım ben. İftara kadar buradayım. Belki iftardan sonra da açarım ama çok böyle şey yapmam yani. Gel bakayım sen şuraya şöyle.
Şarkı açalım mı? Ben de bu arada uğraşıyorum ama şarkı açalım. Elini ver kalbim ne olur sana güvenmiyorum. Şu anda bununla bir duralım. Yüzümdeki izler olmaz sura sana ya. Oldu. Olmasın yaşlı göz. İki dakika bir şey bakacağım. Çünkü e, Trabzonspor'dan açık en son açıklaması ne olmuş ona bakacağım. Trabzonspor çeyrek final kazanmışız işte bu. UEFA Gençlik Ligi'nde çeyrek finale yükselen ilk Türk takımı. Çok rahat, çok profesyonel bir penaltı. beş sıfır! Penaltılarda.
beş Mart Çarşamba günü şehrimiz ve ülkemiz için tarihi bir mücadeleye çıkıyoruz.
UEFA Gençlik Ligi son on altı turunda rakibimiz Atalanta.
Şimdi hep birlikte tarih yazma zamanı.
Bu kritik maçta sizin desteğiniz bizim için her şeyden değerli.
Tribünlerdeki coşkunuz sahadaki gücümüz olacak.
Hep birlikte zafer için savaşalım, omuz omuza kazanıp büyük coşkuyla kutlayalım.
Haydi Trabzon, tarih yazmaya.
beş Mart Çarşamba günü şehrimiz ve ülkemiz için tarihi bir mücadeleye çıkıyoruz.
UEFA Gençlik
Yaşasın. Kötü başladığımız herkes bugün en iyi oyununu oynasın. Herkes bugün en iyi konsantrasyonunu yaşasın. Kötü başladığımız son üç maçı unutalım. Bu maç müthiş başlayalım. Bu coşkuyu, bu enerjiyi sahaya yansıtalım, rakibimize de hissettirelim. Çok büyük bir camianın temsilcisiyiz. Çünkü biz Trabzonspor'uz. Haydi bakalım.
Herkes bugün en iyi oyununu oynasın. Herkes bugün en iyi konsantrasyonunu yaşasın. Kötü başladığımız son üç maçı unutalım. Bu maç müthiş başlayalım. Bu coşkuyu, bu enerjiyi sahaya yansıtalım, rakibimize de hissettirelim. Çok büyük bir camianın temsilcisiyiz. Çünkü biz Trabzonspor'uz. Haydi bakalım.
Trabzonspor'un kız takımının maçı varmış. Atakaş Hatayspor maçlarımızın hazırlıkları başladı. İşte bilgilendirme. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel kadın taraftarlarımıza biletler ücretsiz. Teknik direktörümüz Şenol Güneş, Tümsan Konyaspor maçı, işte Tümsan Konyaspor maçı, Konya Cihan Mende Sarıgöl doksan ikinci yarının son Instagram bakmak istiyorum. Instagram. Bir de şey bakacağım. Ee, şu anda saat kaç? on yedi. Ee, Nadir Bahçe iki. E-posta mı? Canlı yayındayım, buyur. Instagram'a ama böyle giremiyoruz.
Buldozer, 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 buldozer.
Giriş diyeceğim. Instagram'a gerek yok burada. Ee,
Bu kadar.
şimdi e, Beşiktaş'a bakmak istiyorum çünkü e, Beşiktaş'ın logosu değişmiş.
Yani Beşiktaş'ın ilk logosu, ikinci logosu üç, dört, beş. üç Mart'ta. Evet. Beşiktaş logosunu değiştirmiş. Kaç logo değiştirmiş tarihinde? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedinci logosu oldu Beşiktaş'ın. Ana! T-, e, YouTube'a biraz bakacağım. Ondan sonra kapatacağım. on dakika falan. Dur, canlı yayındayız çünkü. Türkçe.
Hello, çok aç kalırsam yiyeceğim şeyleri sıralıyorum. Çok aç kalmasam da ben de turşuya bayılırım. Turşu mükemmel bir şey, yerim. Noodle, noodle, e, pişmemiş noodle yani katır kutur gidebilir gibi. Çok da kötü değil, dört diyelim. Kız ben Çinli miyim? Niye bunu yiyeyim abla? Çinli değilim ki ben. Sekiz diyeyim gene. Bu ne lan? Yani. Hadi yedi diyeyim köpektense. Bu ne böyle be? Bulamaç gibi. Yerim. Bir şey olmaz. Beş. Iy, lavabonun içinde kalmış pislikler. Dokuz. Aaaa! Dedemin ayağı. On. Bu ne lan? Smoke. İyi, altı. Aa, taş. <laughs> Ben. Üç. Ay bak! Ay, yeşil de saçımın yeşiline mi benziyor? Ne? Hello, çok aç kalırsam yiyeceğim şeyleri sıralıyorum. Çok aç kalmasam.
Ve evet arkadaşlar, burada canlı yayınımı bitiriyorum. Hepinize görüşürüz çünkü iftar saati geldi. Bay bay.